Aaaa! Miyim burada? Safe miyim? Safe miyim amına koyduğumun oyununda? Selamun aleyküm sevgili YouTube. Aaaa! Tayfun hoş geldin, ne yapıyorsun? Güzel oyundu. Altıma sıçtım lan, ne güzel oyunu. Koş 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 koş, sikerim, kırmızı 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 adam burada. Şöyle burada safe miyim? Safe miyim burada? Safe miyim? Safe miyim amına koyduğumun oyununda? Duyuyor. Eski sporculardan mı? Peki o amına koyayım sığır oğlu sığır bunu niye duymuyor? Şimdi bana şunu söyleyin Johnny. Ben bu odada nasıl safe oluyorum? Ben burada şöyle safe miyim? Nerede safe oluyoruz? Abi yatağa, yatak bu. Diğer odada yatağa mı gireceğim? Tamam. Eşek bunu nasıl duymuyor? Yatağın ortasına tıkladığında yatağı... Bu odadaki değil mi? Help me. Help me. Help me. Aa, amına koyarım ya. Abi sol tıka basıyorum ki ama ya. <laughs> Dur. Amına koyayım, olmuyor. Olmuyor. Olmuyor.
Mouse'un ömrü bitti amına koyayım, gözüm açılıyor. Mouse'un ömrü bitti. Mouse'u kıracağım. Pahalı bir mouse bu. Elim yoruldu. Ne kadar? Ne kadar daha? Tamam. Aleykümselam Cüneyt, hoş geldin. Bu oyunu da bitirelim, güzelmiş. Aynen aynen. Şu an bu sesi duyuyor mu? O bu, o bu sesi de duyuyor. Burada da C T R L ile gitmemiz lazım. Duyuyorsunuz mu? Ulan gece gece burada işiniz gücünüz yok. İnşaat mı yapıyorsun? Çakal oğlu çakal. Kapat oraya, gelmeyeyim oraya senin. İt oğlu it. Makro nasıl yapacağız? Delikleri bir kontrol edelim. Oğlum bir şey oldu sandım lan. Yatmıyor ki amına koyayım. Dur bakalım. Bu hala gerilim, bu harbi gerilimliymiş ya. Öyle normal bir oyun değil bu ha. Diğerleri gibi değil. Bu harbi gerilimli. Peki bu şu an şey mi? Beklesem böyle bekliyor mu sabaha kadar? İyi geceler abi. İyi geceler kardeşim.
Mikten ses ver gelsin gitsin, tamam. Gel buraya dedim sana. Buraya gel. Buraya gel. Alo. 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 Oğlum mik... Mouse'a çok zarar veriyoruz. Makro ayarlarım. Bu oyuna devam edeceksek makro ile oynarım. E ses nasıl duymadınız artık? Geldi amına koyayım. Roms hoş geldin. Bu niye bu kadar uzun sürdü? Harbi mouse kırılacak ya. Her geldikçe daha da uzuyor gibi değil mi? Kalk dedim mi kalkacaksın. Sanırım yakalandık bu sefer. Çok hızlı geldi gibi adam.